<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben The Enes zaten arkadaşlar. Bugün size bir tane böyle Brawl Stars oyun, maç, etkinlik videosuyla falan gelmedim. Bugün arkadaşlar bir uyarı dolandırıcılık videosuyla geldim arkadaşlar. Bir iki tane kanal var arkadaşlar ve o kanallar insanlara bedava elmas veriyorum diye dolandırıyorlar. Bir tane kanalın 3-4 videosu öyle. Ama ara sıra atmaya devam ediyor arkadaşlar. Ben kanalların ismini sansürleyeceğim. Ve arkadaşlar nasıl diyeyim size? Eğer yoruma da o kanalların ismini açıklayanların da kanal ismini şey yapacağım. Bağlayacağım. Kanal ismini demişim pardon. Yorumunu kapatacağım arkadaşlar. Siz kendiniz görürseniz yapın. Hemen gidip herkes hiç yollamasın diye. Ama sizin keşfetinize çıktığı zaman short keşfetinize o zaman şey yapın diye bilgilendirmek istiyorum. Sakın inanmayın. Hiçbir şekilde arkadaşlar hiçbir şeyden bedava elmas arkadaşlar alamazsınız. Hiçbir şekilde hesabınıza bedava elmas alamazsınız. İlla arkadaşlar parayla almanız gerekiyor. Hiçbir zaman bedava elmas alamazsınız. Mesela ne var Supercell'in bir atasözü. Yerde mesela Supercell ise şöyledir arkadaşlar. Nasıl mesela bir şey kazanmak için uğraşmanız gerekiyorsa elmas almak için de para vermeniz lazım demek istiyorum. Hiçbir şekilde mesela hiçbir şeye bedava ulaşamazsınız değil mi? Elmasa da. Ama Supercell bize bedava elmas için PES diye bir şey vermiş arkadaşlar. PES'ten de zaten yeteri kadar biriktire biriktire hani siz ne demişler, damlaya damlaya gelir. Neyse o kanallarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, size dediğim kanal bu. Bu kanalın birkaç videosu da dediğim gibi böyle. Ama arkadaşlar bu kanal 4 videosunda böyle 4 videosunda yorumlarını hep aynı koyuyor gördüğünüz gibi. Ben de anlamadım. Böyle veriyor diyor ama arkadaşlar aslında vermiyor. Gelmiyor arkadaşlar hesap elmasınıza. Zaten arkadaşlar videonun sonuna doğru dinleyeceğiz. Vermeyecek kesin arkadaşlar. Ben biliyorum. Arkadaşlar bakın 4 tane atmış arkadan sonra yani 3 tane aynı, 2 tane aynı yorum. Bakın yani. Dolandırmak çok kötü. İnternet arkadaşlar yani sonra gösteririm o şeyi.
Evet arkadaşlar, böyle bir kanal var arkadaşlar. Bu da böyle bizim Brawl Stars hilesi diye yapmış arkadaşlar. Durduramıyorum, bir dakika, videosunu durduramıyorum çocuğun. Ama arkadaşlar bu dediğim gibi gerçek değil, sahte. Yazıyorlar Google'a işte, sonra gerçek vermiyor arkadaşlar bunlar. Bunları şimdi size nasıl yaptığını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan hemen ana menüden arkadaşlar. Şekilde adamlar Google'a giriyor arkadaşlar. Sonra şuraya şöyle yazıyor. Bedava elmas diye. Şöyle bedava elmas sitesi diye yazıyorlar. Sonra buradan bir tane siteye giriyorlar işte şöyle. Gram diye mesela. Bir tane siteye giriyorlar. Tabi arkadaşlar ben bulabilirsem işte bir tane o site gibi size gösterdiğim siteler gibi bir site arıyorlar. Bunun gibi mesela arkadaşlar buraya mesela seçiyorlar, arttırıyorlar ilk çekecekleri videoda mesela. Arttırıyorlar, gönder diyorlar. Sonra kendi kullanıcı adını giriyorlar işte. Şöyle göstereyim size. Sonucu seçiyorlar böyle. Sonra yazıyorlar ki siz istiyorsanız yoruma yapın diyor. İşte nereden bilecek bu bizim şey yaptığımızı? Altın miktarını size şöyle gösteriyor ama bunlar yalan arkadaşlar. Gerçek değil, inanmayın. Gördüğünüz gibi 10.000 elmas her şey oluşturdu diyor. Son bir adım kaldı diyor. Mesela bakın bu oraya işte son bir adım kaldı. Ne bak işte tam burada durduruyor. Arkadaşlar durduruyorlar. Sonra işte yapıyorlar. Ben şimdi denemek istemiyorum. Virüs geliyor bir şey. Burada arkadaşlar tam bu sahne gelmeden durduruyorlar ve videoyu yüklüyorlar. Ve sizi bu şekilde kandırıyorlar arkadaşlar. Sakın inanmayın böyle kişilere. Arkadaşlar dediğim gibi zaten Rozetmen abi de böyle video çekti. Lo Dancer de çekti dediğim gibi oyunların ustası da. Herkes çekti yani arkadaşlar. Bunların yalan olduğuna. Sakın inanmayın, sizi kandırıyor. Adam yazıyor işte arkadaşlar. Şuna giriyor mesela bir kere. Mesela şuradan diyor. Buradan işte abi adam 500. Şimdi oyuncu adi şeyi çıkmış. Öyle site bulup yapıyorlar. Ben de anlamıyorum artık. Çok değişik yapıyorlar artık. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar zaten videomuz bu kadardı. Arkadaşlar sadece bir bilgilendirme videosu çekmiştim size buna karşı. Tedbirli olmanız için. <clears throat> Arkadaşlar mesela bunlar nasıl abone kasıyor? Mesela isterseniz deney videosu da çekebilirim bedava. Yani öyle bir planım var arkadaşlar.
Bedava elmas veriyorum diye kanal açıp 7 gün boyunca kanalın nasıl ilerlediğini yapabilirim arkadaşlar. Nasıl olduğunu öyle bir deney videosu yapabilirim arkadaşlar. İşte de adamların nasıl abone kastığını böyle göstererek daha çok böyle video için arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.